Tuz şeker büyüsü. Tuz şeker büyüsü aşk ve bağlama büyü çeşitleri arasında yer alır. Kara büyüler ailesinden olan bu büyü çeşidi oldukça tehlikeli ve tesiri yüksek olan büyülerdendir. Muska büyülerden farklı olarak bir bebek içinde yapılır. Bez bebek yapılır ve o bez bebeğe bir takım dualar okunur. Daha sonra aşık edilmek istenen kişinin etrafında o bebek ile gezilir. Kısa bir süre sonra büyü yaptıran kişi amacına ulaşmış olacaktır. Tuz şeker büyüsü yaptırmadan önce bilmeniz gereken önemli bir nokta vardır. Büyü kesinlikle dinimizde uygun değildir. Büyü yaptıran da yapan da bu dünyada ve öteki dünyada yeri yoktur. Biz bu büyüyü ak büyü cinsi olarak yapmaktayız ve sevdiğinizi size bağladığımız için herhangi bir art niyet olmadığı için ak büyü olarak da nitelendirdiğini sizlere söyleyebiliriz. Tuz şeker büyüsü hakkında daha fazla bilgi edinmek veya işlem yaptırmak istiyorsanız ekranda bulunan telefon numarasından Medyum Burak Hoca'ya ulaşabilirsiniz.